Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum benim sadık izleyicilerim. Son zamanlarda e, inanın hayatımdaki yerinizi ve kıymetinizi çok çok daha fazla anlamış vaziyetteyim. Şimdi bugün arkadaşlar, böyle bugünlerde nedense böyle bir şey oldum. Daha çok söyleyesim geliyor. Şimdi e, bugün ne yapacağız? Seni nasıl görüyor açılımı yapacağız. Geçmiş, şimdi ve muhtemel gelecek üzerinden ilerleyeceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar tabii kartımıza şöyle bakayım düzgün mü tamam. Şimdi geçmişte öncelikle aranızda kuvvetli bir bağ hissettiğini söyleyebiliriz. Yalnız çok yavaş ve temkinli bir enerjisi olmuş olabilir bu kişinin. Duygusal anlamda çok yoğunken ee, bunu gerçek anlamda somut anlamda bir şeye çevirmekle ilgili bayağı tedbirli temkinli bir enerji olmuş olabilir. Örnek veriyorum aynı iş yerinden okuldan tanışmışsınızdır ve size karşı kuvvetli bir ruh, ruhsal ilahi anlamda bir bağ hissetmiştir ama hani işte ilk merhaba işte ben şu şurada çalışıyorum şu departmandayım hani o şekilde anlatabildim mi? Yani sanki örnek veriyorum iş arkadaşı olarak Tanıştırılmışsınız ama aslında bu bağı bir çok kuvvetli hissetmiş gibi. Bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ya da her nerede tanıştıysanız, sanki olan olasılıklar, daha doğrusu olanaklar farklı. Ama bu kişinin bunların hiç arasında hissettiği bağ ondan çok daha farklı, çok daha kuvvetli gibi sanki bir enerji olmuş gibi gözüküyor bu kişi de sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. bakın sanki bu kişi de şey gibi enerji olmuş ya dedim ya az önce sanki bir şeyler var evet aranızda belli toplumsal kurallardan şartlardan hakaderin sizi bir araya getirmesinden dolayı ya da işte bir, bir şekilde bir araya geldiniz ama bu kişi bir sorun tırnak içerisinde söyleyeceğim arkadaşlar tabi burada olduğundan çok daha farklı bir kendini sanki bir şeyin içerisine girmiş gibi hissetmiş olabilir yani bir dakika herhalde ben hoşlanıyorum bundan. Herhalde bu kişiden hoşlanıyorum. Ve tabii ki bu normal bir iş arkadaşlığından sadece bir örnek çok daha farklı bir şey gerektirir. Acaba hani buna karşı evet bir tedbir, böyle bir temkin enerjisi olmuş olabilir. Ama bu bağı eyvah herhalde bir şeyler olacak gibilerinden çok yoğun hissetmiş olabilir. Ya da şöyle düşünün evet zaten aranızda bir ilişki vardı. Fakat bu kişi bakın yine yoğun duygularla birlikte bu sorumluluk artışı bunu pozitif yani somut anlamda bir şeye çevirmekle ilgili de evet bir şeyler yapılması gerektiğinin farkına varmış ama bunu biraz yavaştan almış olabilir ama duygular tam tersi bir şekilde hani bak bir şey yapmalısın bak bunu kaçırmamalısın bak aranızda özel bir bağ var şeklinde sanki bir enerjisi olmuş arkadaşlar. Şimdi diğer kartlarımıza da bakalım tabii çok daha iyi anlayacağız. bakın ikilemler dedim ya olası olanaklardan çok daha büyük ya da farklı bir ilahi bir enerji ama bir tarafta da bunun karanlık yüzü işte bu da sorumluluklarının artması durumu ve burada biraz işte belki de... Bakış ilişkiye başlamak, küsseniz barışmak, bir ilişkiniz varsa daha da sorumluluk almak, daha da bunu ilerletmekle ilgili biraz bocalaması olmuş olabilir bu kişinin arkadaşlar. Yani işte hazır mıyım, değil miyim derken, bunu yerine getirebilir miyim, getiremez miyim derken burada açıkçası bir ufak çaplı bir e, bocalama olmuş olabilir. Belki size... E, size oranla öyle söyleyeyim birazcık daha yavaştan ağırdan almaya ihtiyaç duymuş olabilir ama bu kuvvetli bağında bir yandan da önüne geçememiş olabilir arkadaşlar. Şöyle Bakar mısınız? Görüyor musunuz işte? Tereddüt. Gece gündüz. Bakın ilahi bağlantı ama sorumluluklar. Hepsiyle birlikte küçük başlangıç. Ağırdan almaya da. Böyle bir enerji içerisinde olmuş bu kişi arkadaşlar. Şimdi burada birlikte kalp kırıklığı yaşamışsınızdır. Tekrar denemek konusunda tereddütleri olmuştur. Ee, sizden önce yaşamıştır, çocukluğunda yaşamıştır. Tabii ki bu kişinin herkesin psikolojik yapısı çok farklı. Ee, ama böyle bir korkular, bir tereddüt, bu sorumluluktan belki biraz kaçınma ya da varsa da tamam tam anlamıyla beklediğiniz şekilde belki de yerine getirmekle ilgili tereddütlerin olması gibi enerji söz konusu olmuş olabilir arkadaşlar. Büyük arkanı imparator içe. Ay imparator ne imparator içesi. Yine büyük arkana. İki tane büyük arkanımız var. Bakın ilerlemek istemiş sizinle fakat burada ilerlemek kendi kontrolüyle arkadaşlar. Yani işte benim belirlediğim şartlarda. Aman dizginleri kaybetmeden, aman işte kontrolü kaybetmeden ya da eğer bu bir aramızda ilk kim adım atacak ya da kim kime isteklerini dayatacak eğer durumuysa... ...örnek veriyorum siz gerçekten ciddi bir ilişki istersiniz, o size karşı bir şeyler hissediyordur ama hazır değildir ve kendisini hani baskı altına mı alınıyormuş gibi hissedenler olmuş olabilir. Dolayısıyla burada bütün bu nasıl yani ilerleme konusunda evet bir ilerleme istemiş bu kişi ama... Dizginleri kaybetmeden, dizginleri sanki e, sizin elinize vermeden ya da belki de işte aşkın ya da duyguların eline vermeden ama aslında bir noktada ilerlemek istemiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle düşünün, belki de iş yerine girdiniz. E, hep iş yerinden örnek verdim, farkındayım. E, ama senaryonun, o sahnenin daha çok gözünüze canlanabilmesiyle ilgili arkadaşlar. E, bir film senaryosu gibi düşünün, sahnesi gibi düşünün. Örnek veriyorum, bu kişi patronunuzdu mesela. Tamam mı? Ve dolayısıyla ne olacak? Tereddütleri olabilmesi çok muhtemel. Kontrolü kaybetmek istememesi çok muhtemel. Oradan çıkarak lütfen kendi hayatınızda eğer enerji uyuyorsa senaryoda o şekilde alın arkadaşlar. Hem şu var, her tabii ki açılan enerji kolektifte tabii ki size uyacak diye bir şey yok. Ama sahneleri canlandırmanız açısından örnekler veriyorum. Bakın sanki bir taraf tutma ve buradaki taraf tutma kendi bildikleri, kendi doğruları, kendi kontrolü kaybetmemeli, kendi yönlendirmeli ya da işte bir şeyle ilgili inat etmiş size karşı duygularına rağmen ben burada haklıydım. Biraz böyle bir kontrolcü, otoriter, inatçı, kendi yoluna giden böyle bir enerji olmuş. Evet ilerlemek istiyorum senin ama be, benim haklılığımla, benim fikirlerimle, benim kontrolümde. Böyle bir durum olmuş sanki arkadaşlar. Aranızda bir inat mevzusu girmiş olabilir ilk kim başlatacakla ilgili yine aynı şekilde olmuş olabilir. Evet. Şöyle düşünün, hepsi bir araya gelince. Evet senin olmak istiyorum. Bir gün ama sabretmek lazım. Yani acele etmemek lazım. Yani evet sana gelmek istiyorum ama eğer bu bir taktik savaşıysa sabredeceğim. Acele etmeyeceğim ya da evet seninle olmak istiyorum ama biraz beni beklemen lazım, beni sık boğaz etmemen lazım gibilerinden bir enerji olmuş bu kişinin arkadaşlar. Ee, örnek veriyorum öyle bir inanmış ki doğru zaman gelmemiş mesela gibi düşünebilirsiniz. Öyle bir zaman gelmiş ki şu anda aşka gardımı indirmeye hazır mıyım? Aşk yaralayabilir de aynı zamanda beni çok kontrolcü bir enerjisi olmuş. Zaten biliyorsunuz savaş arabası da aynı zamanda nedir arkadaşlar? O iki tane atı ya da işte Sphinx'i yönlendiren kişidir değil mi? Savaş arabasını yönlendirir. İmparatordan zaten büyük bir yönetici var mıdır? Öyle düşünün. Böyle bir durum içerisinde olmuş karşınızdaki kişi arkadaşlar. Evet bakın sizden bir şeyler almayı beklemiş sanki. Sizden bir şey almadan sabırla hani ilk o bana gelsin demiş olabilir, ilk haklılığımı kabul etsin demiş olabilir. Bakın eğer hatalı bir geçmişiniz varsa da ikinizin yani size hata yaptı yine de ilk sizden adım beklemiş olabilir. <laughs> hani biz buna burnundan aldırmamak diyoruz arkadaşlar. Yani biraz böyle bir alıcı pozisyonda e, olduğu sizin şartları kabul ettiğiniz ya da sizin ona gittiğiniz ya da en azından sizden harekete geçmesini tamamen sağlayacak bir işaret görmedikçe kendine göre e, harekete geçmemeyi daha çok tercih eden e, bir e, tavrı benimsemek istemiş olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Siz şartları kabul edin. Bakın alıcı olmasıdır bu. Çünkü siz ona bir şey vermişsinizdir şartları kabul ederek örnek veriyorum. Ya da siz ilk adım atın ya da siz affedin. Böyle bir şeyle ilgili bir alıcı pozisyona kendini sanki sokmuş gibi gözüküyor. Ne kadar çok büyük arkana çıktı. <laughs> ve şimdi az önce yanlışlıkla söylediğim büyük arkana imparatorça çıktı arkadaşlar. 2, 3 ve 4 büyük arkanalarımız bu arada. Ee, sizi ruhi eşi olarak görmüş bu kişi. Çok büyük bir çekim hissetmiş. Burada zaman zaman söylediğim gibi iki alfa karakterin çatışması enerjisi yaşanmış olabilir. Yani siz demişsinizdir ki o bana adım atsın. O da demiştir ki hayır ben ona adım atmam. O atsın. Siz de o ben haklıydım. Hayır ben haklıydım. E, Durumuna işte diyalogunuzun derecesine göre bu tarz enerjiler yaşanmış olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve evet size karşı derin bir ruhi eşi bağlantısı çok Büyük bir çekim hatta belki de bazen fırtınalarla, kızgınlıklarla bir çekim ama gün sonunda çok fazlasıyla bu ilişkiyle ilgili verici bir enerjide, inisiyatifte bulunmamış olabilir gibi gözüküyor. Aklınızdaki kişi geçmişte ya da yeteri kadar istediğinizi vermemiş olabilir. Dörde dört imparator ve kupa dörtlüsü kartlarıyla birlikte arkadaşlar. Bakar mısınız? Askıda kalan mevzular. Bu kadar olabilir ya. Yarım kalmış aranızdaki şeyler arkadaşlar. Devamını getirmemiş, başlatmamış ya da e, istediğiniz kadar inisiyatif almamış sanki. Hep beklemiş, ağırdan almış, sizin bir şeyler yapmanızı beklemiş gibi gibi sanki bir enerji var. Ne Mut Mutlu duruyorlar ya. Ekrandaki ile benim gördüğüm arasında fark oluyor herhalde kameranın duruşundan. Evet, sanki bilinmeyenlerin açığa çıkamadığı, yüzleşmelerin tam anlamıyla olamadığı, davanın hani vardır ya ertelendiği, bir sonraki celsi ertelendiği, sanki öyle bir süreç olmuş, son ve nihai büyük kararın sanki verilemediği, yüzleşmelerin tam anlamıyla belki de oldurulamadığı, bir özellikle karşınızdaki kişiden kaynaklanacak şekilde bırakmış, kararını belirtmemiş, devamını getirmemiş, böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Ya da hata yaptıysa gelip özür dilememiş. Gibi gibi çözümlenemeyecek bir şekilde kalmış. Özellikle karşınızdaki kişinin dediğim gibi enerjisinden, tavrından dolayı. Çünkü sıkışmış hissetmiş kendisini. Bakın. İşte belki de işte bu alıcı olmak ve verici olmak arasında. Aslında dedim ya aslında ilerlemek istiyor mu benim şartlarımda diyordu. Böyle bir şey sanki. Bir sessizlik, bir bariyer enerjisi ortaya koymuş. Tam olarak bu kişiye sanki ulaşamamışsınız. E, i̇lişkinin kendisi, aranızdaki durumun kendisi sıkışmış bir vaziyette, askıda kalmış bir vaziyette, aynı trafikte kalmak gibi, askıda kalmak gibi arkadaşlar. Çok çok güzel. Yani denk anlamında kartlar geliyor. Böyle bir süreç olmuş olabilir eğer kolektife uyuyorsanız arkadaşlar. Şimdiki zamana bakalım nasıl görüyor. Şimdi bir takım pişmanlıklar olabilir. Geçmişle ilgili korkular olabilir, takıntılar olabilir. Geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler, Belki de zamanında yaptığı tembellikle ilgili belki harekete geçmesi gerektiğini biliyor ama yine o sıkışmışlık duygusu. Burada başka bir düzen ve sizin aranızda kalmış olabilmekle birlikte genel itibariyle kendini koruma içgüdüsü bu kişide korkulara saplantılara sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Şöyle düşünün evet ondan özür dilemem ve belli bir takım hataları telafi etmem lazım ama artık çok geç olmuş olabilir. Yani burada bir eksiklik duygusu, bir tamamlanmamışlık, bir yarım kal, kendinde gördüğü bir eksiklik, kendine gördüğü hatalar, eee güvende hissetmeme gibi bir sanki enerjisi var bu kişinin. Böyle bir dedim ya küçük bir kısmı siz ve başka bir şey arasında kalmış olabilir. Ailesi, kariyeri, özgürlüğü, belki de küçük bir kısmı, daha da küçük bir kısmı başka biri ve sizin aranızda tabii ki kalabilmiş olmakla birlikte genel itibariyle bu ilişki içerisinde dengeli yaklaşabilmek, işte atıyorum egosundan, egosuyla ikinizin size duyduğu duyguyu dengeleyebilmek mesela. Burada bir dengeyi sağlayabilmek, başarabilmek, hatalarını telafi edebilmek, size işte kendini ne bileyim ve ilişkide denge sağlayabilecek şekilde gelebilme konusunda şu anda biraz böyle bir korkulu takıntılı bir, bir şeyleri eksik gören bir enerjisi olabilir gibi. sizi çok fazlasıyla merak ediyor o, e, gibi gözüküyor. Sizden haber alamıyorsa örnek veriyorum Instagram'ınız, sosyal medyanızda her şeyinizde kapalıysa zaten sizinle ilgili kafasında deli sorular olabilir. E, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, kimlerlesiniz, hayatınızda biri var mı? Bunu çok merak ediyor olabilir ve biraz böyle bir para, e, kafasında kuruyor olabilir arkadaşlar. Genel itibariyle ise ama e, bu ilişkiyle ilgili kendisine dengeyi bulabileceği bir ruh halinde, cevapları bulabilmiş bir enerjide sanki şu an için tam olarak hissetmiyor gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Evet, sanki böyle bir kendime bakmalıyım, kendimi korumalıyım, kendimle ilgilenmeliyim ya beni istemezse ya beni affetmezse gibi bir enerji içerisinde bu süre zarfında kimileri kendisinde bazı şeyleri düzeltmeye, halletmeye çalışıyor olabilir. Yani belki de kendini size bir şekilde tekrardan gösterebilmek adına, beğendirebilmek adına arkadaşlar. Biraz kendiyle ilgili de bir bakım, koruma enerjisi içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bakın işte dedim ya ilişkilerde ortaklığı dengeyi sağlayamıyor bu kişi. Kılıç beşlisi ve büyük arkana münzevi. Şimdi bunun ya olur mu olmaz mı şeklinde atıyorum örnek veriyorum işte egomdan vazgeçebilir miyim? O gerçekten benim için o kadar önemli mi? Yoksa onsuz da yapabilir miyim? Ya da ne ne yapmalıyım peki? Yani böyle bir inz, inzivada bu kişi. İnzivada kalmak ve ...bir yol bulmak istiyor arkadaşlar. Çünkü belli ki burada birazcık bir yenilgiler duygusu... ...birazcık işte özellikle yaptığı belki de hataları nasıl telafi edecek duygusu... ...içerisinde olabilir. Kimileri parayla ilgili konularda özellikle kendisini yetersiz hissediyor olabilir. Ya da sizinle ilgili zaten işin içinden çıkamazken... ...en iyisi ben hani aşkta kaybeden, kumarda kazanır hesabı... ...iş, para, eğitim, kariyere yöneliyim. Belki de bilerek hani o daha fazla oyalanmak adına sizle yüzleşmekten korktuğu için böyle bir süreç içerisinde olabilir arkadaşlar. Ay nereye? Bakın bir şans istiyor, bir dileği var, bir arzusu var bu kişinin. Bakalım bir kart daha seçelim. ...yukarı çıkmak istiyor. Bakın para ile ilgili konuları... ...bu dönem hayatında çok fazlasıyla gerçekten... ...ego yapmış olabilir bu kişi. Belki de hatta parası olursa... ...hassa kendini daha çok beğendirebileceğini... ...düşünenler de olabilir. Biraz bu konularla ilgili... ...sanki bazı hedefleri var gibi bunları öncelikle halletmek istiyor olabilir. Sizinle ilgili de bakın 9 ve 9 arkadaşlar. Sizinle ilgili bir yetersizlik ya da işte saplantılı, takıntılı duygular zaten psikolojisindeyken bir yandan da onunla ilgili inzivada kalayım 9'a 9. Bu arada iş, para, eğitim, kariyere yöneleyim dediği bir süreç içerisinde olabilir gibi gözüküyor. Oralar daha kolay geliyor olabilir. Oralara hayatında şu an için daha öncelik vermek istiyor olabilir. Evet bakın yine tılsım kralı. Büyük kargaalı kule. Ya bu kişi kendini toparlamaya çalışıyor sanki arkadaşlar. Gerçekten bakın para ile ilgili kayıplar yaşıyor olabilir. Hayatının bir şekilde düzeninin bozulduğu, alt üst olduğu ve onu toparlamaya çalıştığı yine bir süreçten geçiyor olabilir. kuşkular ve şüpheler. Kendine sanki güvenmiyor bu kişi. Ya da güvenini tazelemeye çalışıyor. Kafasında bir sürü deli soru. Zaten burada kılıç dokusu çıkmıştı. Şu kartlardan merak kartı çıkmıştı hatırlarsanız. Bakın aşk. Bakın arkadaşlar eğer bu kişiden zaten bir ayrılık süreciniz olduysa e, hani baya baya yaşanmış bir ilişkiyle birlikte bu kişi gerçekten şu an için sanki sizi kaybettiğin duygusunu paranoyakça bir şekilde ki gerçek altyapısı olabilir. Çok yoğun hissediyor gibi kendini toparlamaya çalıştığı bir süreç içerisinde olabilir. Yıkıntılar içerisinde kendini hissediyor olabilir. Kafasında kuşkular, şüpheler, hayatınız acaba başkası girdi mi konusunda olabilmekle birlikte kimileri de özellikle gerçekten bir iş kaybı, gerçekten bir para kaybı yaşamış olabilir ve burada kendisini sizin karşınızda yetersiz hissediyor olabilir. Kendine göre kuşkular ve şüpheleri düşüyor olabilir. Beni beğenmez bu şekilde gibilerinden. Ama her halükarda bakın aslı olan aşk. Bu kişinin size karşı duygularının olduğunu görüyoruz. Ya bakın arkadaşlar, öz değer sorunu yaşıyor bu kişi şu anda. Galiba beni istemiyor. Galiba eskisi kadar beni sevmiyor. Galiba param yok diye bana bakmayacak. Bunları çoğaltabiliriz bakın. Bir öz değer sıkıntısı yaşıyor bu kişi ve kendini sanki burada bir yeterli ve toparlamaya çalışıyor. Yeterli hale getirmeye. Kule, kılıç dokuzlusu kılıç beşlisi, gözünüzde değeri olmadığını, onu beğenmediğinizi, artık beğenmediğinizi düşünen şüpheli, yani böyle bir ruh hali var arkadaşlar. Bu açılımdan bu enerjiyi açıkçası çok alıyorum. Peki şimdi tabii ki hep söylediğimiz gibi özgür iradelerle değişebilmekle birlikte gelecekte nasıl görecek ona bir bakalım. Çok büyük arkana çıktı bu arada arkadaşlar. Bu kişi sizinle ilgili hani zannettiğinizden de fazla düşünceler ve duygular arasında kaybolmuş olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane büyük arkana. Çok büyük sayı. Hani şu kadar kart içerisinden büyük bir sayı. Yarı ya da yarıdan fazla gibi. Şimdi tek tek saymayayım mı? ve yine Büyük Arkan'a ve Büyük Arkan'a geleceğini biliyordum. Ve Büyük Arkan'a mahkeme bir de Büyük Arkan'a adalet. Şimdi bakalım bakalım. Şimdi bir kere şöyle söyleyeyim. Bu kişi önümüzdeki günlerde sizinle ilgili örnek veriyorum işte size belki de hak veren, belki de haklılığınızı daha iyi anlayan, belki de kıymetinizi daha iyi anlayan bir süreç içerisine girebilmekle birlikte hani biz buna kafasına dank etmesi diyoruz. Özellikle içgüdüler, rüyalar ve sezgiler konusunda kararlarını bu şekilde yönlendirmesi gerektiğini inanan da e, bir süreçten geçebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada sanki aranızdaki engel her neyse bunların ortadan kalkmasına çok fazlasıyla ihtiyaç duyacak gibi gözüküyor bu kişi. Belki de geçmişte özellikle size kırıcı sözler söylediyse de bunların telafisi anlatabildim mi? Yani bunu telafi evet etmemin aslında geri, telafi etmem zaten gerekiyor gibi de. Belki de bir uyanış e, içerisinde olabilir ya da üçüncü kişileri araya soktuysa. Bununla ilgili bir şeyler yapmalıyım. Duygusu çok ağır e, basabilir gibi arkadaşlar. Ve sanki bir özlem olacak ve sanki tırnak içerisinde yuvayı sizin yanınızda görecek. Ve ben bunu ya da olabilecek bu yuvayı dağıttım. Duygusu sanki uyanışını sanki yaşayacak gibi. Bakın duygusal anlamda uyanışını yaşayacak diyorum. Lütfen diğer kartları birbirine karıştırmayın. Şimdi isteklerine bakacağız arkadaşlar. Bunlar duyguları, ihtiyaçları, fark ettiği şeyler. Yine büyük ana. Allah Allah. Allah Allah. Yine büyük arkana. Şimdi bu aşkla ilgili tercihlerini bakın size karşı çok büyük bir çekim gücü. Çok büyük bir tutku ama bir güç var. O ne anlama geliyor? Şunlardan da seçelim. Çünkü bazen zannettiğimiz şey olmayabilir. Su elementi. Alın size duygular. Hadi bakalım devam. sonlandırmak bitmek. Vallahi size karşı duygularıyla ilgili belki de sizi kaybettiği duygusundan dolayı arkadaşlar. O dedim ya bir özgüven, özdeğer sorunu var bu kişide. Bir imkansızlık duygusu var. Size karşı olan duygularını baskılamaya çalışabilir önümüzdeki günlerde. Onu kafamdan çıkarmalıyım. Bakış açısı olabilir açıkçası. Çünkü neden? Çünkü korkular arkadaşlar tereddütler ya. Bakın diğer kartta da aynı yine bu desteden tereddüt kartımız çıkmıştı. Güvensizlik, tereddüt bitti zaten ya. Ya da zaten gitti bize ayrıldık. Hani duygusu, yoğun duygular, bu duygularla bir baş etme ihtiyacı, belki de sizi kafasından çıkarmak istemek, bu duyguları kafasından çıkarmak istemek. Hani öyle içi boş, duygusuz bir şekilde hani yaşamak, hani devam etmek. Bir şey hissetmeden, yani iş para, eğitim kariyere yöneleyim bu arada da, daha kolayına, daha güvenli gelebilir bu kişiye. Peki, burası artık eylem kısmı arkadaşlar ve unutmayın özgür radelerle değişebilir. Şimdi bir kere olaya olabildiğince analitik bir yaklaşımı olacak gibi gözüküyor. Yine söylediğim gibi iş yeri ise işte belki iş arkadaşınız gibi davranmak duygularına rağmen. Hani böyle bir yönteme doğru kaçmak gibi bir eylemi olabilir. Aşk ateşi yanmasına rağmen arkadaşlar bakar mısınız? Bu ateş sönmeyecek bu kişi önümüzdeki günlerde. Aşk, hoşlanma, sevgi tamam mı? Tutku. Ama sanki bununla ilgili tavırları daha pragmatik, daha akılcı olabilir gibi. Bir bakalım devam edelim. Affetmenizi bekleyecek sanki. Ya da şefkatinizi görmeyi bekleyecek. İçten içe sanki bunu dileyecek. Beklentisi olacak sanki. Ama bunu gizleyecek sanki arkadaşlar. Ya da şöyle söyleyeyim. Affetmeniz için ya da ona şefkat gösterebilmeniz için şuradaki yoldan gitmektense kılıç kraliçesiyle şuradaki yoldan gitmeyi uygulayabilir gibi gözüküyor. Daha gerçekçi, daha pragmatik, daha hesaplı kitaplı bir yaklaşım sebebiyle. Halbuki içinde bakın aşk ateşi yanmaya devam edecek. Ama size gelmektense ya bu gelişi yavaşlatmak, ya da farklı bir yola sapmak. Yani nedir bu? Duyguları varken duygularını en azından bir süre daha göstermemek, e, gelip ya da işte özür dilememek. Böyle bir yöntemi tercih edebilir arkadaşlar. Ama bakın bu ateş yanmaya devam edecek gibi bizim açılımımıza göre arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.